Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Eren. Bugün sizinle beraber çubukları tencereye koyacağız. Ezip de koyacağız. Şöyle şu çubukları. Ne deniyor lan bunlar? Kraker mi? Fiyon kraker. Neyse. Bunları ezeceğiz arkadaşlar. Sonra şu döveçte bir güzel döveceğiz. Sonra tencereye atıp pişireceğiz. Pişirmesini bekleyeceğiz. Geçelim video isterseniz. Şimdi ben şöyle bir şey yapacağım. Videoya geçelim. Ne? Aa, kamera durdu lan. Neyse, çıkalım tekrar açalım arkadaşlar. Özür dilerim. Böyle bir şey oldu. İlk defa lan böyle bir şey. Neyse, ben o sırada şöyle açık koyayım arkadaşlar. Şöyle yapayım da. Evet arkadaşlar, açtık. Şimdi şunları şöyle bir çıkaralım. Alabildiği kadar şey koyacağız. Sonra şey yapacağız arkadaşlar. Bunları döveceğiz. Evet, şu kadar aldı bakın. Şu kadar aldı. Şimdi bunları dövüyoruz. Arkadaşlar bu işlemi iki kere falan yapacağım. Çünkü içine hepsi sığmadı. Ve az olsun da istemiyorum. Yani güzel olursa eğer evde deneyebilirsiniz ama mutlaka yanınızda bir büyüğünüz olsun. Evet. Dövüyorum şu an. Şöyle videoyu alalım da şey olmasın. Kapanıyor arkadaşlar. Videoyu almayınca, işlem yapılmayınca kendini kapatıyor, resetliyor. O yüzden video aldım şu an. Hem ekran kaydediciden video çekiyorum arkadaşlar, hem de şeyden. Şimdi bir tane birazı şöyle şey oldu. İçine biraz daha kattım. Onları da dövüyoruz şimdi. Vurdurunca yere dökülüyor arkadaşlar. Evet, sanırım bu kadar yeter. Şimdi buna bir tuz falan katacağım. Tuzu çok fazla katmayın arkadaşlar yapacaksanız. Şöyle az katın çünkü içinde zaten tuz var. Ben böyle tatsız tuzsuz olmasın diye şey yaptım. Evet, şimdi bakalım.
Abi bulamadım o şeyi ya. Neredeydi ki o? Şunu katacağım arkadaşlar. Kırmızı biber. Evet. Tamam, buldum, buradaymış. Bunu katacağım. Hani baharatlı yapıyorlar ya arkadaşlar. Kütahya'da yaşıyorsanız Tuğba'dan şunları alabilirsiniz. Çeşni diye geçiyor. Bilmiyorum, sizin şehirlerde varsa siz de alabilirsiniz. Abi şunu ek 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 ek. Abi çok az ekiyor ya. Abi şöyle açalım da kendimiz ekelim bak. Evet, ektim. Şimdi şunu kapatalım. Biberimizi de ekelim. Arkadaşlar bu biber yani çok acı değil. Standart acılıkta. Hatta bana göre hiç acılı değil. O yüzden şöyle kattım bayağı. Şimdi bunu tekrar karıştıracağız arkadaşlar. Dibine vurması için. Evet, karıştırdık. Şimdi hemen ben aygazı yakıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yaktık. Şimdi bunu koyalım. Ensar gelsene bir şuradan bana tutuver. Kamerayı bekle bekle. Öyle bekle, tamam. Şöyle dursun. Arkadaşlar şöyle döktüm içine, kalmadı bakın. Bakın kalmadı. Şimdi sen bana doğru tut. Ya da dur ya, tutma tutma, boş ver. Şimdi sen yorulma. Şimdi arkadaşlar bunu karıştıracağız. Yağ katsa mıydık ya? Biraz da yağ katalım hadi. Evet. Çok az da yağ kattık. Ama mısır yapıyormuşuz gibi oluyor yani. Şunu alayım şuradan. Bakın arkadaşlar. Bu şeker vs bayram şekeri videomu izlemediyseniz onu da kanaldan izleyebilirsiniz aşağıda. Kanal şey var, onu tıklayıp aşağıdan bulabilirsiniz arkadaşlar. Onda yapışmıştı, tencereye yapışmıştı şöyle, her yerde çıkmadı abi. Yani videoyu kapattıktan sonra bir türlü çıkmadı. Ben de şey yaptım. Birazını ben çıkardım, birazını annem çıkardı. Bir şekilde çıkardık. Ama zor çıktı arkadaşlar, onu söyleyeyim. Onu sakın evde yapmayın. Ben sizin yerinize yapıyorum. Evet, bu da böyle böyle yapışmaya başlıyor ama bu öyle kalıcı bir yapışkanlık değil yani. Bu çıkar. Çünkü abi içinde bunun şeker yok, bir şey yok. Evet, şimdi kapağını şöyle oldu. Kapatalım kapağını. Kapattım. Şimdi bekleyin. Ensar ne yapıyor?
İn oradan in. Camdan balkona çıkıyor ya. Evet arkadaşlar, olmaya başladı. Şu an buharlaşmış. Oo, koku geliyor. Koku güzel bir koku. Ben beğendim yani kokusunu. Oo, sıcak. Sıcak arkadaşlar, evde denemeyin. Ya güzel olursa deneyin tabii. Videoyu başlattım kamera kapanmasın diye. Güzel olursa deneyin. Ama güzel olmazsa ben sizin yerinize zaten deniyorum. Şunu açtım kapağını, biraz daha karıştıracağım. Oo, abi bu da yapışıyor. Bu da yapışıyor ama bu bana güzel olacak gibi geliyor. Abi çünkü o şeker erittiğimiz videoda şey olmuştu. No. Şeker erittiğimiz videoda tadı çok kötüydü. Ayrıca yapıştı kaldı abi tencerede, çıkmadı. Şimdi bunu deniyoruz. Bu güzel oluyor. Şuna bakırsanız. Bakın. Güzel, bayağı güzel oldu yani. Sen birazdan bak sen, birazdan.
Oo, mısır kokuyor.
Evet, mısır kokuyor. Arkadaşlar bu videoya 5 like gelirse size evde yaptığım özel mısır tarifini göstereceğim arkadaşlar. Kendim yapıyorum. Mısır kendim yapabiliyorum. Evet, oldu şu an bu. Kapatıyorum. Evet, kapattık aygazı. Şimdi şuradan bir havlu alalım. Sen de kaşıkları getir şuraya.
İki tane.
Evet, iki tane.
Ben mi?
Evet, sen de yiyeceksin. Arkadaşlar oldu. Baya güzel bir şey gibi geldi bana. İnşallah güzel bir şeydir. Sen yemeyecek misin? Yiyecek misin sen?
Üç.
Tamam. Şunu nereye sabitlesek şunu? Arkadaşlar popsiket alamadım. Kaç günlerdir. Bozuldu. Şimdi şunu... Abi yapışmış da çıkıyor. Yani kaşıkla hafif bir sürttüğünüzde bakın. Bakın bakın bakın. Hafif bir sürttüğümüzde olay tamamlanıyor. Çıkıyor bu yani, bu şeker gibi değil. Evet, bir soğumasını bekleyeceğiz arkadaşlar ilk.
Ya. Tamam.
Yapma yapma. Evet, tatsak mı? Tadalım mı şimdi? Hadi tadalım o zaman. Bir şunu sabitleyemedim ya. Bekle bekle. Bekle bir dakika. Tamam şimdi hadi. Seni görmüyoruz. O yüzden şimdi sen tat bir. Al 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 al. Üfle. Oy, üflemeye de vazgeçtim, üfleme. Güzel mi tadı?
Çok kötü, iğrenç olmuş.
Bir ben tadayım bir de arkadaşlar.
Çok kötü.
Tuzu mu fazla geldi ki? Tuz ot fazla geldi herhalde arkadaşlar. Abi ışık yansıyor ya. Görünmüyorum ben.
Hı. Yok be, güzelmiş. Arkadaşlar çok güzel. Bayağı güzel. Enfes olmuş. Ben beğendim. Kardeşim herhalde tadını daha alamadı. O yüzden. Şu olmuş çok güzel arkadaşlar. Evde yapın yani. Bak şöyle yap, şöyle. Şöyle yap. Çok güzel arkadaşlar. İşe yaradı. İşe yaradı, bunu yiyeceğim. Sıcak da. Yiyeceğiz arkadaşlar. Kapıyı niye kilitledin ya? Evet arkadaşlar, çok güzel olmuş. Ben bunu evde her gün yaparım yani olduğu zaman. Neyse arkadaşlar, bu videomuz da böyleydi. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi ve özel gelen videolardan haberdar olmak için like atıp abone olabilirsiniz. Bir